Kutluyoruz.
Sen arkadaşını mı kovdun biraz önce? Evet kovdum.
O nasıl bir pastaymış öyle ya?
Ne?
Aa, hangisi daha güzel?
Bu. Bence ikisi de. Bu. Bence ikisi de.
Bak Belinay oyuncak çikolata yediler.
Benim, benim yapacağım.
Doğum günü çikolatası.
Ali adına senden özür dilerim.
<laughs> Parmaklarıyla yiyorlar.
Benim yap, benim yapalım.
Pasta onları nasıl istiyorlarsa öyle yesinler.
Beni boyadım.
Annemi arayayım babamı anlaştık. Vermem daha. Yok, yok gerek yok. Ben Volkan'ı arayıp evdeyse alırım.
E tamam.
Yaptım yani.
Tamam.
Emeğini ensini mi yiyorsun? Ben de emeğini
Bitireceğiniz parmaklarınızla bitireceğiniz pastayı.
Bak kim arıyor?
boya bırakıyormuş.
E yani.
Eğitim.
Efendim Asya'cığım.
Aa.
Yakınlarda mısın? Demir bizde de eve bırakabilir misin onu?
Bo boya bırakıyor beni uğraşma.
Yok, hiçbir işim yok. Hemen geliyorum.
Boyamı bırakıyor, boya bırakıyor.
Hadi üfleyin bakalım o zaman şimdi.
Hadi.
Hadi.
Daha şarkı bitmedi.
Belinay, Belinay üflesin.
Şarkı bitsin.
O bitmez o şarkı. O şarkı bitmez.
İkimiz de üfleyelim.
Bak
İkimiz de üfleyelim.
Hadi bir.
Belinay.
İki, üç.
Belinay. Hadi Belinay.
Daha bitmedi.
Şarkı bitmez oğlum.
Bitsin.
Bitti. <laughs>
Duru.
İyi ki doğdun Belinay.
Hadi.
Çiçekten yiyeceğim.
Sen konuk evinden ayrılmamış mıydın?
Şu çiçekten yiyeceğim.
Tamam.
Toplantılarım burada bitiyor da.
Duru anlat hadi, kimin doğum günü, neler
İyi ki doğdun Belinay.
Neyse müsaadenizle.
yaptınız, Belinay'a neler aldın, hediyenizi ver.
İyi günler.
Anne çiçek yedim.
Afiyet olsun. Sen de bir çiçeksin zaten.
Sen anneme reçel sürsene.
Sen de Duru da bir çiçek zaten.
Eskiden hep sürerdim. Annem çok sever.
Ben de yiyeceğim.
Hadi seni bekliyorum.
Eskiden de oğlum, artık tatlı yemiyorum.
Duru'cum.
Bugün kimin doğum günü anlatsana Duru.
Ben de yiyeyim.
Ya bunu anlat arkadaşlarına.
Ya uzun zamandır böyle dışarıda kahvaltı yapmamıştık. Ne güzel oldu. Volkan niye bağırarak konuşuyorsun? Bağırıyor mu?
Seni dinliyorum babacığım.
Sesin yüksek çıktı biraz.
Bir daha.
Bir arada brunch'a gideriz.
Bir daha. Bir daha.
Ama bir arkadaşına doğum günü hediyesini ver.
Cingöznine.
Ama uzun zamandır gitmiyoruz.
Öp ama arkadaşını.
Öpüşün.
Hadi öp arkadaşını.
Hadi açalım.
Anneciğim önce teşekkür et Duru'ya.
Teşekkür ederim Dudu.
Ben aslında diğer söyledim.
Öp arkadaşını Duru.
Üçümüz birlikte bir kar tatiline gidelim. Ha, güzel olmaz mı?
Ay. Hadi.
Şahane olur. Ara tatilin gelsin bakarız.
Tamam, açalım. İçinden paslar ve paralar çıkıyor. Bunu kapatalım.
Duru arkadaşına ne hediyesi aldın?
Cingöz, cingöz nine.
Hmm, Belinay'ın da çok istediği bir oyuncaktı.
Evet.
Belinay mutlu oldun mu Duru sana böyle bir hediye aldığı için?
Yırtayım mı baba? Yırtayım mı? Bas.
Buradan açalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika yırtma.
Oy olmadı ya. Yırttım. Şuradaki gibi olmadı. Dur. Çıkartacağım ben ya.
Tamam, çıkartın.
Birlikte susun.
Açıyorum. Aç bakalım.
Oo.
Ana! Cingöz nineye bakayım.
Cingöz Nine. Bakayım, ben de merak ettim.
Ne yapacağız şimdi? Hı. Aa baksana burada dişleri var. Ne yapacağız şimdi?
O kadar.
Aa, huvamı huvamız çıktı içinden. Bak yine bak çat bak.
Onun içini açmamız gerekiyor. İçinde bir şeyler var.
Evet oğlum.
Çat. Çat bak.
Kartlarını alayım,
Bir dakika,
Ben açacağım.
pullarını.
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, burada.
Aa. Aa, kurabiyeleri.
Bak burada kartları da var.
Hasta. Kurabiye yeri hasta.
Cingöz Nine.
Merhaba arkadaşlar, bugün biz Cingöz Nine oynayacağız.
Bu hayat normale döndüğünde.
Açamadım.
Herhalde o zamana kadar da benime gelir.
Makas lazım.
Bence bir an önce boya.
Ben açtım.
Derin bu herifi Londra'dan tanıyormuş Asya.
Aa. Ay düştü. Alır mısın beni onları hepsini?
Bana niye söylemedi?
Kurabiye yere döküldü.
Seni ilgilendiren bir şey değil ki.
Dur verir misin? Kurabiye yere düştü anne.
Bir bas bakayım Duru.
Aras söyledi. Dün akşam görüştük de.
Ne çıktı?
Öyle konuşmak istedim insanca. Kavgasız dövüşsüz.
Buradan atıyoruz galiba.
Bırak artık baba.
Tamam.
Bırak. O herif
Bakayım.
Şu kağıdımı sana vereyim mi?
seni üzmeyeceğinden emin ol.
Hayır babacığım, orada iki diyor.
Aldım.
Şunu alsana sonra bana.
Ne yapacağız?
Aa, bir dakika.
Hakkı Bey, hoş geldiniz.
O cingöz nineyi bir açıyorsunuz önce.
Açtık.
Merhaba, buyurun. O da geliyor birazdan.
Kartlar çıktı.
Tamam.
E, sandalye bir tane.
Kurabiye.
Buyurun, buyurun siz.
Tamam. Şuradan atıyorum.
Pullar var.
E, çay, kahve.
Evet.
Evet, pullar da var.
E, bir de çay lütfen.
Pulları şeye koyuyorsunuz, o yatay yere.
Ben sana olan yere.
Buraya koyduk.
Kapatıyorsunuz.
Kapatalım. Hayır bir tane.
Bir tane mi koyacağız?
Ama bir sürü koyuyor. Hayır bir tane.
Koyma yeri var zaten.
Bir tane belinay bir tane. Ha, diğerleri dışarıda mı kalacak?
Görüşürüz oğlum. Görüşürüz oğlum.
Evet. Bir tane mi Selma teyze?
Sarı tabanı ninenin önüne koyuyorsunuz.
Bir tane. Bir tane mi? Bir tane mi? Saatler ne işe yarıyor?
Demir, sen bana gelsene bir. Niye ne oldu bırak. Gel sen benimle bir.
Bana saat.
Ne çıktı şimdi? Altta ne yazıyor numara? Rakam? üç yazıyor. Ne oluyor üç yazınca?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bakıyoruz şimdi.
Şöyle oluyor. Herkes beş kart alıyor.
Bir, iki,
Herkes beş kart alıyor.
Üç, dört, beş.
Oyuna ilk başlayan Cingöznine'nin tepesine vuruyor.
Benim de dört tane kaldı anne.
Gözlerindeki kartların eşini bulan kazanıyor.
Bir, iki, üç, dört. Aa, beş nerede?
Duru, Duru, Belinay, oyunu anladınız mı?
Anne ben, benim böyle, böyle.
Evet.
Anne bende dört tane var. Böyle tartılayacağız.
Bir tane daha al anneciğim.
Böyle tartılayacağız. Çevireceğiz. Açacağız. Şey, bu, bunları anne bana bir tane daha verir misin?
Ama sende kaç tane var Belinay?
Bir, iki, üç, dört.
Dört. Bir tane buradan al.
Bir, üç, dört.
Duru'cum sende kaç tane var?
Ama bak neler yaşadım.
Ama soru soruyor. Benim nerede beş tane, bende dört tane.
Kaç kişiyle oynanıyor ki bu oyun? Beş, dokuz tane kart var.
Yaşasın artık beş tane var benim de.
Kutuya bak içine.
Büyük bir hata yapmak üzere.
Dokuz tane olması lazım zaten.
Al tamam bunları.
Ee, beş beş
İyi, beş, beş.
Tamam bunları.
beş.
Barıştır onlara. Ne dersin? İşte koskoca insan.
Aa, dört, dört olsun bu. Kenarda kalsın.
Hayır.
Dört. O zaman herkes dört tane kart alsın. Anne herkes dört, üç
Tamam, biz şunu çözelim.
Sana kurabiye vereceğim.
tane, üç tane çıktı bana.
Tamam mı babacığım?
Kartlardan dağıtıyoruz.
Kurabiyeleri ne yapacağız?
Kazanan kurabiye alıyor.
Tamam, yiyelim kurabiyeler, hadi ben yerim. Burada çıkanı kartlardan buluyoruz. Kimde varsa o kazanıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz cingöznine
Ben de.
Bakayım sende var mı Duru?
oynayacağız. Bir göz tutmuş, bir de
Biri göz kırpmış, biri
bir tanesi döndürmüş.
bunda yok. Belinay seninkine bakalım. Sende var. Evet, Belinay kazandı. Al oradan kurabiye.
Hayır. Bir tane.
Bir tane.
Üç tane gelmiş.
Şimdi kim basıyor? Belinay kazandığı için Belinay bassın.
Ha, bir, bir Belinay bir ben.
Peki, tamam öyle yapalım. Hadi şimdi sen bas o zaman.
Ben de şey
Eller
Belinay bas kızım onun üstüne. Tekrar ne çıkacak bakalım. Bir göz, bir de göz kırpmış. Biri açık göz, biri kapalı göz. Hadi bakalım. Kimde var?
Ben de.
Evet, Belinay kazandı yine. O zaman al bir tane daha kurabiye.
Pasta.
Bir kaç tane gelmiş bir.
Pasta.
Yok şimdi ben yemem.
Pasta.
Bir derdi bana anne.
Az olabilir.
Anne bana bir derdi.
Ne çıktı? Bakayım, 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 bakayım. Kimde var aynısı? Sende var.
Ben.
Sen kazandın. Al bir tane oradan kurabiye.
İki tane geldi.
Hayır, bir tane alıyorsun.
Hayır, iki tane geldi.
Ha, orada mı iki tane? Evet, biz burayı da atlamışık. Arkadaşlar biz burayı da atlamışık. Burada da iki yazmış. Evet, burada da kaç tane kurabiye kazanacağı yazıyor.
Hmm, tamam.
Şimdi sıra Belinay'da.
Geldim oğlum.
Bir de kırmış, bir döndürmüş.
Biraz oynadıktan sonra pasta yiyebilirsiniz.
Bakayım ne çıkmış. üç yazmış. Kim kazandı? Bunu bu kimde var? Belinay'da var. Belinay kazandı. üç tane kurabiye alabilirsin.
Ben de hala iki, iki, dört, iki, on, iki, altı tane.
Çok güzel hakikaten.
Benim kaç tane kurabiyesi var şu anda? Bu gidişe bakılırsa bu gidişle Belinay kazanacak.
Olur, bir dahakine sen kazan.
Aa, bir dört kızmış, bir dönmüş.
Ah bu cingöznine var ya, bu cingöznine. Sıra sende miydi?
Evet.
Tamam.
Ben biraz ver bakayım artık pasta.
Hayır, sıra bendeydi. Ya sen bastın.
Ama sırayla.
Sıra bendeydi.
Şimdi Duru'daydı sıra.
Yukarı ver bize ya.
Evet, bendeydi.
Tamam.
Ha, geçmiş kalı.
Sıra bendeydi. Hayır, sıra bendeydi.
Hayır, sıra bendeydi. Sıra bendeydi. Sıra bendeydi. Ben basıyorum. Sıra bendeydi.
Of, beni iki kere bir tane bir tane mi yapacaksın ya?
Tamam, ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Hadi bu, bu kimde var? Bu kart kimde var?
Bu hangi?
Şunu göremedik. Bu kart kimde var?
Baştan başlayalım. Hayır.
Bir saniye, bu kartı bulalım.
Evet.
Kartı bulalım.
Böyle şeyler annesi babası olmayanlara.
Merhaba.
Belinay'da var. Belinay kazandı. Bakayım kaç tane?
Üç tane al.
Üç tane kurabiye alıyorsun Belinay.
Al. Üç. Üç tane kurabiye.
Tamam. Kurabiyelerinizi biriktirin. Yemeyin.
<laughs> Ha. Aa, ama bunlar dört tane. Bir tanesini koyalım.
Peki. Şimdi kimde sıra? Sıra kimde?
Ben de.
Tamam Duru, hadi.
Galiba en çok bende.
Göz kırpmış, bir de gözü açık. Kart. Kimde var?
Göstermiş bir de göze aç.
Belinay'da var. İyi de bundan iki, bundan iki tane var ya.
İki tane al. Alıyor.
Ha, birisi sağ göz, birisi sol gözmüş.
Hadi kolay gelsin size.
Şimdi şu kimde? Ya da bu da Belinay'da kazanmış. Kaç kurabiye diyor? İki tane kurabiye alır mısın Belinay? Bitti. Şimdi kurabiyeleri sayalım. Kimde çok kurabiye var?
Ha, bende var. Burada nereden kurabiye var ya?
Ha, iki tane mi kaldı? Tamam.
Bir tane, bir tane
Hayır, o zaman Belinay'da sıra.
Ha?
Sıra Belinay'da. Az önce sen bastın. Şimdi Belinay'da sıra. Son.
Bir daha ister misin?
Hayır, hayır ben basmıştım.
Peki o zaman Duru bas. Ne çıktı?
Anne, en çok bende var.
Herhalde yani.
Bir gözünü kapatmış, bir de gözü dönmüş.
Evet, bu kimde varmış?
Ben nerede? Yine bende var.
Yine ben, Belinay'da var.
Bende de var.
Tamam. Sen, sende de var. Dur bakayım. Evet, Duru kazandı. Kaç tane kurabiye? İki tane. Evet, oyun bitti. Şimdi kurabiyelerinizi sayın. Kimde daha çok kurabiye varsa oyunu kazanmış oluyor.
İki, üç, dört.
Sen de Belinay.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on
Gazoz içelim yanına.
<laughs> Belinay götürmüş hepsini kurabiyeleri.
üç, on dört, on beş. On beş tane.
Tamam. Bu oyunu Belinay kazandı.
On beş tane var bende.
Kutluyoruz seni Belinay. Otur kurabiyelerini ye bakalım şimdi. Bunlar da yenmiyor ki.
Paradan yapılmış. Ben yerim.
Bu da Selma'nın.
Bu oyun böyle bir şeymiş arkadaşlar. Cingöz Nine.
Evet. Evet.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Biz şimdi bir daha yapacağız.
Tamam, biz bir daha oynayalım arkadaşlar.
Hadi benimle.
üç.
Evet arkadaşlar, biz cingöznine oyunu oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bir daha yapmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz cingöznine oynayacağız, doyamadık. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay söylemedim.
Harika söyledim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Asya.